Selamlar kardeşler. Bugünkü videomuzda tellüryum elementinin kütle numarasına Kur'an-ı Kerim'de sayısal olarak nasıl işaret edildiğini açıklayacağız. Tellüryum elementinin kütle numarasına iki şekilde işaret edilmiştir ve ikisini de sırasıyla açıklayacağız. Tellüryum harf dizisini Kur'an-ı Kerim'de tarattık arkadaşlar. Bu harf dizisi tüm Kur'an-ı Kerim'de sadece ama sadece bir kez geçmiş. Fakat bu geçiş öyle bir konumda ki bu konum tam olarak tellüryum elementinin kütle numarası değerini veriyor. Şöyle ki tellüryum elementinin tek geçtiği konum olan 16. surenin 8. ayeti. Nahl suresinin 8. ayetinde soldan sağa yönde tellüryum harf dizisi oluşmuştur. Kur'an-ı Kerim analizlerinden öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi arkadaşlar, her harf dizisi içerisindeki bulunduğu ayetle de bağlantılıdır, içerisindeki bulunduğu sureyle de bağlantılıdır. Yani dolayısıyla harf dizisinin bulunduğu ayetteki harf sayısı, kelime sayısı veya harf dizisinin içerisinde bulunduğu suredeki harf sayısı, kelime sayısı ve ayet sayısı doğrudan elementle ilişkilendirilebilmektedir. Ve bu şekilde yüzlerce veri elde edilmiştir. Burada da benzer bir yöntem uygulanmıştır. Tellüryum harf dizisi sadece bir konumda geçmiştir. Bu konum Nahl suresidir. Nahl suresi 128 ayetten oluşmaktadır ve bununla mükemmel bir şekilde uyumlu olarak tellüryum elementinin kütle numarası tam olarak 128'dir. Burada bazı kişiler bu bir tesadüf mü acaba diye düşünmüş olabilir. Bunu destekleyici ikinci bir delil de bu ayetin tam olarak 16 numaralı surenin 8. ayeti olmasıdır. Yani 16 ve 8. 16 ve 8 sayısının tam olarak çarpımları da 128 değerini verir. Bu da ekstra kuvvetlendirici bir delildir. Koca Kur'an-ı Kerim'de tellüryum harf dizisi sadece bir konumda geçiyor ve bu konumda iki farklı şekilde tellüryum elementinin kütle numarasına işaret ediliyor. Bu durum göstermektedir ki Kur'an-ı Kerim'deki tüm harf dizileri, tüm kelimeler, tüm ayetler tam olarak olmaları gereken konumdadırlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de tellüryum harf dizisini Nahl suresinde değil de diğer herhangi bir sureye koysaydık 128 sayısını elde edemeyecektik. Dolayısıyla bu durum göstermektedir ki Kur'an-ı Kerim hem harf bazında, hem kelime bazında, hem ayet bazında, hem de sure bazında mükemmel bir koruma altındadır. Mükemmel bir şekilde korunmuştur ve kıyamete kadar da mükemmel bir şekilde korunacaktır. Tüm bunlar aynı zamanda da gösterir ki Kur'an-ı Kerim asla bir insan sözü olamaz. Kur'an-ı Kerim ancak ve ancak sonsuz ilim sahibi, kainattaki tüm zerrelerin sırlarından haberdar olan Allah tarafından gönderilmiştir ve korunmuştur. Çünkü yüzyıllar öncesinde tellüryum diye bir element olacağını kim bilebilirdi? Hadi bunu bildi. Bu elementin kütle numarasının 128 olacağını kim bilebilirdi? Bu arada aynı zamanda bu elementin atomik kütlesi de, yani kütlesi de yaklaşık olarak 128 atomik kütle birimidir.
Normalde 127 küsuratı vardır fakat yaklaşık değer olarak 128 atomik kütle birimidir. Buna da ekstra bir şekilde işaret edilmiş diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de kodlamaların, şifrelemelerin, kriptografinin olduğunun delilleri de 29 adet surenin başlarında bulunan mukatta harfleridir. Bu harflerde Allah-u Teala bir harf dizileri vermiştir ve bu bize bir konsept sunmaktadır. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de evrensel kelimeleri taratınız ve tarattığınız yerlerde hiçbir müdahale yapmadan sadece bu harf dizinin Kur'an içerisindeki tertiplerine bakınız. Buralarda mükemmel sayısal işaretler yakalayacaksınız. Bu konseptten yola çıkarak tüm analizlerimizi gerçekleştirdik ve Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce, binlerce mükemmel, hassas, dakik, bilimsel veriler elde ettik. Bu da gösterir ki bunların bir arada eş zamanlı olarak olması asla ve asla olasılıksal olarak tesadüfen olamaz. Bilakis mükemmel, hassas bir düzenlemeyle olabilir. Ve bunu da ancak sonsuz ilim sahibi olan Allah-u Teala yapabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar.